Adam tuhaf bir lanet taşır. Geceleri neyi rüya görürse ertesi gün gerçeğe dönüşür. Bir gece bir kaynak bulduğunu görür. Ertesi sabah köylüler onun gösterdiği yeri kazar ve gerçekten de su bulurlar. Sonra bir deprem rüyası görür. Onun uyarısı birçok kişinin hayatını kurtarır. Köylüler adama minnettar olur ve onu bir tanrı gibi görür. Fakat çok geçmeden bir gezgin köye gelir. Adamın kehanet rüyalarının bir iblisten kaynaklandığını söyler. Adama bir çeşit ilaç verir ve eğer gördüğü rüyaların onda dördü gerçekleşirse ilacı mutlaka alması gerektiğini tembih eder. Ancak adam gezgini bir sahtekar sanır. Çünkü bu yetenek hem köylülerin işine yarar hem de ona birçok hediye kazandırır. Ama karısı gezginin sözlerinin doğru çıkmasından endişe eder. Böylece adam ilacı almaya başlamak zorunda kalır. Tam o gün köye bir tsunami vurur. Adam felaketi önceden göremez. Köylüler ona öfkelenir. Hatta karısı bile kızar. Çünkü kızları da tsunami tarafından sürüklenip götürülür. Adam geleceği görememesine gezginin verdiği ilacın neden olduğunu düşünür ve ilacı bırakır. O andan sonra kehanet rüyaları giderek daha isabetli hale gelir ve köylülerin adama sunduğu adaklar artar. Ta ki bir gece karısını rüyasında görene kadar kadının derisi yeşile döner ve bedeni toprak gibi yere dağılır. Çok geçmeden köylüler de aynı şekilde ölmeye başlar. Bir yıl sonra gezgin geri döner. Köy harabeye dönmüştür. Adamı hala evinde, onu bekler halde bulur. Adam gezgine neden kendisini aldattığını öfkeyle sorar. İçindeki iblis geleceği göstermemektedir. Rüyaları gerçeğe dönüştürmektedir. Ve gezgin adamı gerçekten kandırmıştır. Çünkü bu tür bir iblis çıkarılamaz. Sadece ilaçla rüyaların sayısı dengelenebilir. Fakat adamın böyle bir kabus göreceğini tahmin edememiştir. Gezgin çözüm ararken adam bir anda çığlık atar. Gezgin koşa koşa yanına gider ve adamın bütün ilacı bir seferde içtiğini görür. Adam karısını ve kızını kaybetmenin acısıyla daha fazla yaşamak istemez. Ardından komaya girer ve rüya görmeye başlar. O sırada gezgin adamın yanındaki ekranın rüyayı göstermeye başladığını fark eder. Adam rüyasında karısını ve kızını görür. Ağlayarak onlara sarılır. Sonra kendisini görür. Birden yastık tutuşur. Ardından gerçek yastık da alev alır. Gezgin hızla adamı dışarı sürükler. Adam iblisin yastığın içinde saklandığını anlar. Öfkeyle bıçağı alıp yastığı yırtar. Ancak yastık parçalandıkça adamın göğsü de aynı anda kesilir. Sabah olduğunda adam ölmüştür. Onun armağanı kendi lanetine dönüşmüştür.